Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle pıtır pıtır duran, küçük küçük bademler şeklinde duran güzel ve kolay bir model yapacağız beraber. Bu modeli tüm kadın ürünlerinde kazak, yelek, süveter, bluz ve bebek ürünlerinde kullanabilirsiniz. Çok ajuru yok. İsterseniz erkek ürünlerinde de kullanabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Özellikle bere atkı çok güzel olur. Çünkü böyle pufuduk pufuduk duruyor. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı 3 ve 3'ün katları artı 2 tane ilmek atarak başlamamız lazım. O artı 2 ilmeğin biri başa biri sona olmak üzere kenar ilmekleri olarak kullanılacak. Şimdi modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz eğer kanalımı ve modellerimi beğendinizse size bildirim gelir yeni yayınladığım videolardan. Ben model için şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 4 modellik ilmek attım. 2 sıra haroşa geçtim. Şimdi beraber modele başlayacağız. Siz de örgünüze lastik, haroşa ya da başlama tekniği, herhangi bir başlama tekniğiyle başladıktan sonra benimle birlikte modele başlayabilirsiniz. Şimdi hazırsak başlayalım. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Sıradaki iki ilmeğin şöyle arasından şişimizi batırıyoruz. Ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyoruz. Bunu çok sıkmayın, uzunca dursun. Şöyle parmağınızla tutun. Sonraki ilmekle bir sonraki ilmeğin arasından da yine şişimizi batırdık. Bir ilmek çıkardık. Bunu da tuttuk. Sonra sıradaki ilmekle bir sonraki ilmeğin arasından üçüncü noktadan tekrar bir ilmek çıkartıyoruz ve bu en son çıkardığımız en uzun oldu zaten. Biraz daha uzaklaşmış olduk noktadan, başlangıç noktasından. O yüzden bunları sıkıştırmayın. Sonra bir kere ipi şişe doluyoruz ve bu üç ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. İlk modeli bitirdik. İkinci sıra, ikinci model, pardon ikinci sıra değil, ikinci model. İlk iki ilmeğin arasından şişi batırdık, bir ilmek çıkardık. Tuttuk. Sonraki iki ilmeğin arasından batırdık, bir ilmek çıkardık. Tuttuk. Sonraki iki ilmeğin arasından batırdık, bir ilmek çıkardık. 3 tane oldu.
İpi şişe doladık. Sonra bu 3 ilmeği birlikte ördük düz olarak. İkinci modeli bitirdik. Şimdi üçüncü modele geçtik. İlk iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardık. Sonraki iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardık. Sonraki iki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardık. Şişimize ipi doladık. Bu üç ilmeği, şu üç ilmeği sol şişteki beraber düz olarak ördük. Örgünüzü çok sık örmemeye gayret edin. Sıkı olunca zorlanabilirsiniz. İlk iki ilmeğin arasından çıkardık. Sonraki iki ilmeğin arasından çıkardık. Sonraki iki ilmeğin arasından ilmek çıkardık. Doladık. Bu üç ilmeği beraberce düz olarak örüyoruz. Tabii burada ilmekler sıkıştı. Başlangıç olduğu için böyle gittikçe daha rahat olacak. Sonra kenar ilmeği de örelim. Böylece gruplandırmış olduk. 4 model. Modelimizin arka sırasında ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeği örmeden alalım. Şimdi burada 5 tane ilmek var her grupta. 3 taneyi aralıklardan çıkardık. Sonra bir doladık. Sonra üçünü birden ördük. Şu birinciyi düz olarak ördük. Bu ikinci doladığımız ilmek düz olarak ördük. Sonraki 3 taneyi ipi öne alıyoruz ve bu 3 çıkardığımız ilmeği örmeden sağ şişe alıyoruz. İpi arkaya attık. Sıradan bu ilmeği ördük. İkinci modeldeyiz. Doladığımız ipi ördük. Düz olarak ipi öne aldık. Üçünü birlikte sağ şişe aldık. İpi arkaya attık. Üçüncü modele geçtik. Önce şu ilmeği örüyoruz. Burada gevşeklik olabilir, birbirine geçmiş olabilir ama şurada 3 ilmeği birlikte ördüğümüz ilmek ilk önce örülecek ilmek. Onu düz olarak ördük. Doladığımızı düz olarak ördük. İpi öne aldık. 3 ilmeği birlikte sağa aldık ve ipi arkaya attık.
Tekrar ediyoruz. Düz, doladığımız düz, ip önde, üçü birlikte sağda ve kenar ilmeğimiz. İlk iki sırayı ördük. Geldik üçüncü sıraya ve örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeği örmeden alalım. Şurada 3 ilmeğimiz çıkardığımız ve bir önceki sırada da örmeden sağ şişe aldığımız bu 3 ilmeği şöyle içten beraber düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters. Tekrar 3 ilmeği birlikte içten düz olarak örüyoruz. 2 ilmek ters. Üçüncü modelde bu 3 ilmeği beraberce içten düz olarak ördük. 2 ilmek ters. Dördüncü model bu 3 ilmeği birlikte içten düz olarak ördük. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik örgümüzün arka yönüne, modelimizin dördüncü sırasına. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenardan sonra 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek düz, 1 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Toplam 4 sıra ördük. Modelimiz zaten 4 sıradan oluşuyor. 4 modelin yan yana ve tek model uygulamasının duruşu bu şekilde. Daha büyük yüzeyde yan yana ve üst üste modelin duruşu bu şekilde. Oldukça kolay bir model. Sadece şu sırayı biraz gevşek örmek gerekiyor ki şu ilmekleri çıkarınca daha rahat örelim. Evet, umarım sizin de kolaylıkla ve keyifle öreceğiniz bir model olmuştur. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberiniz olur. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.